Rakamlarla konuşalım isterseniz. Bir aile düşünelim, kolay olsun diye 10.000 diyelim. Karı koca çalışıyorlar. 5.000 lira, 5.000 lira gelirleri var. Ne yapmalılar diye bakarsak önce o bütçede zaten nereden ne para arttırabiliyorlar bir ona bakmak lazım. Ama ideal oranlar var ve bunları anlamak. Şimdi eline demin Berhan da çok güzel dediği gibi eline para geçer geçmez ayrılması lazım. Çünkü insan diyelim ki eline 1000 lira geçti ya 10.000 lira geçti ya da 9.900 lira geçti ya da 500. O aradaki farkı her zaman kendi yenilikçi yaklaşımlarıyla kapatabilen bir şeye sahip nokta. Ben zaten birçok bildiğimi hep çok daha düşük gelir grubunda olan ve bunu zaten yenilikçiliklerle, inovasyonla yapan kişilerden öğrendim tasarruf alanında seneler içerisinde. Dolayısıyla 10.000 lira gelirin hemen %10 temel anlamda ayrıldığını, 1000 liranın bir köşeye konulmasını, köşenin de köşe değil yani <laughs> tamamen yatırıma gitmesi. Burada karı kocanın oturup ayda bir zaten bütçe toplantısı yaparken kendilerinin yatırım stratejilerini konuşması, hedeflerini konuşması, hayal etmesi ve buna doğru giden yolda da bununla ilgili ne yapabilirim diye, yani nereye koyayım 1000 lirayı, nasıl koyalım diye konuşmaları ki o biraz daha çok fazla konuşulan şey oldu bugün. <clears throat> Ona gelire geldiğimizde 10.000 lira, 1000 lirası gitti. <coughs> Kira, ev kredisi var. Maksimum %40 ona gitti diyelim. Ya da işte 37,5 diyelim. 3750 lira. Faturalar işte doğalgaz, elektrik, su 1000 lira. İşte ulaşım 500, sağlık 800, giyim 300 aylık olarak bahsediyorum. 600 lira tatile aylık ayırma, ev eşyası 200. Herkesin de zaafı var, bir harcama zaafı var. Onu da ayrı bütçelemesi gerektiğinin altını çizip söyleyeyim. Burada da hepimiz için geçerli. Ona da bir 200 lira yaptığınız zaman bu zaten 10.000 lira olmuş oluyor. Şimdi oradaki dolayısıyla ben bir çok ortalama dedim. Ama bu bir karı koca evli bir aile belli barınma, belli bir şeyleri artık aşmışlar. Burada 20'li yaşlara bakalım. Şimdi bir öğrenci yeni işte. Aileyle yaşıyorsa burada yarısını kesinlikle yatırıma koymalı. Hiç, yani zaten ekmek elden su gölden deriz ya, anne baba yemekler hazır, ev işleri de yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu onların hem risk alması da travma yaşamamak kaydıyla risk alması da çok önemli. Bütün burada paralarını deneyerek, öğrenerek, işte demin Korkmaz Bey'in de bahsettiği birçok doğru bilgi kaynaklarından edinerek, şey yaparak, keşfederek ilerlemesi çok önemli. Orada %50'ye çıkabilirler. 30'lu yaşlarda da demin bahsettiğim gibi burada beraber hayatı kurduklarında en az %10, 15, 20'ye de çıkarabilirler. Tabii gelire göre bu değişiyor, takdir ediyorsunuz. Ama burada genelde 40'lı yaşlar bekleniyor. Hani bir zengin olalım da sonra yaparız. Zaten esas değişmesi gereken zihniyet bu. Yatırım zenginler içindir. Onlar bilir. Çünkü zenginlerin aslında kaynaklara erişimi hangi kaynak? Biri gelsin de bize anlatsın, kaynağı da bir kaynak. Değil mi? Ben şimdi hiç unutmuyorum. 10 sene önce taksideydim. Sermaye Piyasaları Kurulu'na giriyorum, SPK'ya. Orada işte gene finansal okuryazarlıkla ilgili bir şeyler anlatacağım. Taksi şoförüne de anlatıyorum işte böyle böyle nedir sermaye piyasaları, nereye gidiyorsun abla, işte böyle böyle filan. Neresi o, öyle mi? Aa, hisseler ne güzel filan. Ondan sonra nereden alacağız bunları? Nerede ben buna internette gireyim, ne yapayım filan dedi. Onu bilgilendiren çok şey oldu. Ama son sene içerisinde bir genç kızımızla kuaförde çalışan sohbet ederken ya ben işte bu kripto, halka arz filan bunlara meraklı şey filan. Tamam ama giriyorum, görüyorum, birçok yerden okuyorum. Ama kimle konuşayım? Kimden destek alayım? Takside olan arkadaşımızın sorusuna yanıt geldi. Ama buradan ben Korkmaz Bey'e de seslenmek istiyorum izninizle. O genç kızımızın sorusuna tam olarak yanıt yok. Kimle konuşsunlar, ne yapsınlar? Çünkü bilgi dediğiniz gibi tamam burada devletimizin kaynakları olur, aracı kurumların olur, bankaların olur. Hani güvenilir kaynağı biraz ayırabilme belki şeyleri var, belki de yok. Ama bir insanların bir konuşabilme, bir diyalog kurabilme ihtiyaçları çok yüksek. Onu söylemek istiyorum buradan da. Çok kısacana bir de insanların yatırım yaparken küçük küçük diye çok güzel bahsedildi. Burada önerdiğimiz bir metot var benim uygulamamda, hemen söylemek istiyorum onu da. O zaaf dedim ya, hepimizin zaafı var. Kimisin? Türkiye'nin zaaflarını hemen söyleyeyim. 60 bin kişilik bir dataya dayalı söylüyorum bunu. En fazla seçilen zaaf abur cubur. Çok abur cubur yiyoruz. <laughs> Benim için de bu öğrenme şeyi değil. Buradan gelen demin Ahmet Bey'in de dediği gibi yani küçük olan şeyler, diyelim ki ayda 100 lira oldu. Önemli değil. Yani 100 lirayla başla. İkinci zaaf yeme içme veya ısmarlama. Üçüncü zaaf olarak seçilen söylüyorum. Alkol, elektronik eşyalar, tütün, kıyafet. Özellikle erkeklerde araçlar için alınan şeyler. Dolayısıyla şuna gelmeye çalışıyorum. Küçük küçük demin Ahmet Bey'in de dediği gibi yapılan ve bunu da hala şu andaki hayatınızın içerisinden hemen bugün ayırabileceğiniz herkesin bir yer olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun için çok da beklememek, hemen de kolayca başlanabilir. Teşekkür ederim.